Enzonzi'den iyi pas Belhanda'ya. Belhanda savunma arkası. Gol pozisyonu. Ceza alanı. Andone. Tüm hatlarıyla kapandı Real Madrid. Orta geliyor. Şut! Son anda Courtois! Son anda çıkardı bir fırsat daha. Uzun mesafeli. Babel'e doğru. Courtois yerine değil. Babel! Babel kontrol edemedi. Donk yerinde müdahale. İkinci hamle. Benzema koştu. Benzema sokuldu. Kalemizde tehlike var. Benzema sağa döndü. Çaprazdan iki hamlede. Muslera. Seri. Seri'nin pasında isabet yok. Eden Hazard birebir yakaladı. Donku şimdi Benzema. Tekrar Hazard. Hazard gol pozisyonu var. Kroos top ağlarda. 18. dakika ne yazık ki top ağlarımızda. Nagatomo. 4 Galatasaraylı içeride. Sağ ayağını aldı. Orta şansı. Yaptı ortayı. Bir kafa dışarıya. Belhanda'nın pası. Andone. Sol kanada Babel Andone. Ceza alanı. Andone'yi vurdurmadılar. Dönen top Nagatomo. Gol pozisyonu. Marcelo. Marcelo kale alanında. Babel. Babel sıyrıldı rakibinden Valverde'den. Sokuluyor ceza alanına. Ryan Babel ceza alanı. Gol pozisyonu. Şut Courtois. Courtois gole izin vermedi. Marcao topu ayağından çıkarmadı. Gecikti ve kaybetti. Rodrigo. Şimdi tehlike var kalemizde. Benzema Luyindama ile karşı karşıya. Son anda Muslera. Muslera mükemmel uzandı. Ryan Babel, solda Andone, uzak noktada Feghouli. Real Madrid savunması yerini almaya çalışıyor. Andone girdi. Andone ceza alanında. Andone savunmadan sekti. İkinci hamle. Çıkarıyor Real Madrid savunması. Sarı Kırmızıların temsilcimizin itiraz ettiği pozisyon bu. Tekrar Toni Kroos. Büyük tehlike ceza alanımızda. Devam ediyor oyun. Benzema, Hazard. Hazard vurdu Muslera. Tekrar Valverde. Benzema ceza alanımızda. Eden Hazard. Direkten döndü. Hadi Ömer, iyi orta. Yaptı ortayı, falsolu kale alan bir kafa üstten out. Emre Mor yaptı kale alanı ortayı, bir kafa olmadı. Luyindama Yine korner. Emre. Orta yine kale alanda. Faulü verdi hakem. Bir çekme var diyor o bölgede. Real Madrid'i de rahatlatan bir karar oldu bu. Maç bitti sevgili seyirciler. 1-0 mağlup oluyoruz.